Hoşgeldin. Nihayet gelmişsin.
Evet.
Ortalık biraz dağınık, kusura bakma.
Önemli değil. Gönül gelecek zaten bugün.
Aa yok, izin verdim bu hafta Gönül'e.
Neden?
Çocuğu hastaymış. Dedim ki bir annenin yani evladının yanında olması gerekiyor dedim. O yüzden izin verdim.
İyi yapmışsın.
Evet, iyi yaptım. Sormayacak mısın geceniz nasıl geçti diye?
Güzel geçmiş işte, görüyorum. Eğlenmişsiniz. Ne güzel.
Evet, çok eğlendik. Bahar, yani bir doktorluğa heves ettin, hani döndün.
Evet. Heves mi ettim? Heves falan etmedim. Heves değil. Mesleğim bu benim.
Bahar'cığım tamam, ben de biliyorum yani, biliyorsun destekliyorum da seni bu konuda. Ama Umay bütün gece ağladı, gözyaşı dinmedi. Yani genç kız deli çağında o kadar sahipsiz bırakmak, ne bileyim yani böyle kendini değersiz hissettirmek yapma. Allah korusun, bir sürü şey duyuyoruz.
Tabii.
Ben sana söylemiş olayım bunu.
Hı hı.
Gerisini sen düşün. Yani uyarmak benim hakkım. Anneyim sonuçta ben de.